Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ahmet, <clears throat> namı diğer Oyun Arşivi ve bugün sizlerle Minecraft Krallık Savaşları'nın iki, ikinci bölümüyle sizlerleyim. Arkadaşlar şu an benle Cemal var. Ee, biliyorsunuz geçen bölüm şöyle bir ağaca tırmanmıştık. Şöyle ilerlet, ilerlettik biz. Bir tane yol, merdiven aa, aşağıya doğru, iki taraflı, çift taraflı, bir de buradan var. Burası daha, burası daha tamamlanmadı ama olsun. Ee, şöyle ben e, <clears throat> kayıt dışı şey yapmıştım ben. Ee, Efe, Efe yok, Efe yoktu, sadece ben ve e, Cemal vardık. Cemal kendi işleriyle uğraşıyordu. Ben bu sırada da şurayı yaptım. Ama şeyim yok işte, buğday yok. Varmış. Arkadaşlar e, biliyorsunuz zaten e, on iki tane zümrüt vesaire falan toplamıştık. Şöyle ekeyim bunları. Arkadaşlar <clears throat> bu bölüm biliyorum çok fazla arkadaşlar dedim ama hani ne yapalım. E, bu bölüm ne yapacaktık? Şu madene inecektik ya. Gezeceğiz, tozacağız. Öyle diyeyim. Kendime bir tane e, şey yapmam lazım. Şurada bir tane bambu ormanı var. Ama e, <clears throat> panda yok. Abi şimdi e, şöyle bir ilerleyeyim ben. Sesleri de arttırayım. Şöyle tamam. Güzel. Ee, taş bulursak sevineceğim. Taş lazım, taş. <clears throat> Aa, çok mutluyum. <coughs> Hmm. Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım ben. Oha. Çok hızlı kırıyor lan. <clears throat> Şunu kırsak. Hatta şunu. <clears throat> İki tane yeterli. Şöyle. Bir tane bundan. Tamam, çok güzel. Uf.
Şöyle ineyim aşağı. Şuradan başlayayım. Bu değil. <clears throat> Bu. <clears throat> Şöyle kazayım. Şunlardan meşale yapacağım. Öyle ilerleyeceğim vallahi. Sesim biraz kısık değil arkadaşlar. Ben konuşmuyorum yüksek sesle. Nedeni hastayım biliyorsunuz. Ee, zorlanıyorum. Boğazım ağrıyor. Şöyle. Ha bir de şey yapacaktım. Heh, tahta balta. Çok güzel. Hepsini harcamayaydık iyiydi ama olsun. Şöyle ben ilerlemek istiyorum. Buradan güzel. Ana! Ah! Korktum ya. <laughs> Abi. Korktum ya. Sen misin lan bana sıkan? <clears throat> Şöyle kırsam veya hatta <clears throat> hepsini kırayım ben ya. Şu iki katmanı kırsam yeter. Azmış, burayı da kırayım. Hayda, ne çıkıyor arkadaş buradan? Ah, çok şükür yirmi yedi tane. <clears throat> Demir güzel. Oo, orada da demir varmış. Şöyle.
Tamam. Tamam. Kaybettiğim bir şey yok. Şöyle. Kaybettiğim, daha doğrusu gördüğüm, görmediğim bir şey yok. <clears throat> Hadi inşallah spawner vardır. Altta iskelet. Selamünaleyküm. Ya kardeşim biraz haberli gelin ya. Haber vererek gelin. <laughs> Yazık oldu o çocuğa. Lan vurmazsanıza lan. Vurmayın lan. Allah. Hayır. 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 Abo. Şöyle abi. <clears throat> Öldüm. Neyse ki konumu yazmışım. Yoksa cidden çok kötü olurdu. Şimdi gidip eşyalarımı alacağım. Allah ekber Allah. Allah. Oh. Şöyle giy şunları. Oo, ok. Güzel. Şunu alayım şöyle abi. <clears throat> on sekiz tane demir yani az değil. Ya kardeşim gider misin? <coughs> Lag olmasa çok güzel olacak. Şöyle abi. Abi lag çok, işi çok kötüleştiriyor ya.
Ya çocuk benden ballı ya. Keşke ben elektroniği alsaydım ya. Biz mal gibi orta çağa, orta çağa gittik. Burada da pek bir şey yok ki. <clears throat> Burası full orman abi. Ya ormanda ne yapacağız biz? Heh. Şimdi gel de seç. Allah çok hızlı geliyor. Abi bu zombiler çok hızlı geliyor. Lan hayır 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 hayır. Hayır abi ben kaçıyorum vallahi, hadi bay bay. Ah! Ay! Evet abi geri geldim. bin yüz beşi bulursak zaten bulmuş oluruz konumumuzu. Buldum. Şöyle. İneyim. Yok abi ben bura <clears throat> burayı es geçiyorum. Üstten gideceğim. Diğer taraftan. Eşyalarımı alacağım. Veya şuradan gideyim ben. Şuradan ilerleyeyim. Kazmam yok. Ha burada tamam iyi. Hemen de kaybolmuş. Şöyle. <clears throat> Oo sabah olmuş. Ha orada bir şey yokmuş zaten. Ha bak.
Ya kardeşim gitsenize. Ya bakın gidin elektronik bir şeyine gidin ya, orada bir, bir sürü zombi var. Ay, şey, insanlar var. Bir sürü zombi var ne ya? Şöyle. Gel şimdi evi bul. Hmm, ve hatta ev orada ama nasıl çıkacağız işte. Hı. Selamünaleyküm Creeper. Gelme. Hayır lan. Lan yürü git. Yürü git. Abi. Efe de geldi. Güzel. Evet abi. Geri geldik. Efe sürprizi gö- <laughs> görmeden koştu. Geberdi yazık. Yani arkadaşlar bu bölümlük bence yani bu kadar yeterli abi. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hoşunuza gittiyse abone olmayı, kendinize bakmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Ahmet ve bugün sizlerle Krallık Savaşları'nın ikinci bölümüyle sizle beraberim. Sizlerle beraberim. <clears throat> Arkadaşlar ben çok büyük bir aptal, aptallık yaptım. Ee, neyse ki Cemal hatırlattı bana. Ee, videomu çekeceğim dedi. Ben de yok dedim. Ondan sonra aklıma bir fikir geldi. Bunu yapacaksam neden çekmeyeyim dedim. Yani izlenir izlenmez bilmiyorum ama yani bir build bölümü bu. Ara part olacak. Build bölümü. Ee, arkadaşlar bu ne derseniz bu ım, biliyorsunuzdur herhalde. Şuraya bir tane çiftlik yapmıştık. <clears throat> Bu çiftlik çok kötü abi. Sulanmıyor, pek bir şey olmuyor, yiyemiyoruz, içemiyoruz, çok büyümüyorlar. O yüzden de ben e, şöyle bir çiftlik yapma, tarla yapmaya e, başladım.
Şöyle bunları yapıyoruz. Bir de e, üstlerine toprak geçeceğiz. Toprak geçince e, ortaya bir yere falan su koyacağız. E, daha doğrusu ben koyacağım. E, ne yazık ki Efe yanımda değil.
Özellikle
<coughs> O yüzden e, ben yapacağım her şeyi. Öncelikle uyuyalım bir.
Sen anne çekebiliyor musun? Hani böyle çok yer ya, e, ısrar ederler işte karşıdaki
Ha, uyuyamıyoruz.
Nasıl olsa yemem. Yani yarasayı çok severler ya, özellikle Kırklareli çok meşhurdur.
Oy, tamam.
Yapın şöyle afiyet yiyebiliyordur evde.
Hı.
E, kolay kolay birçoğumuz yakalayamaz.
Şöyle şunları alayım ben. <clears throat> Karpuz tohumu. Ee, biz gezerken karpuz bulmuştuk. Hala buralarda da falan var. Ha neyse bir, biz uyuyalım gelelim. Abi geri geldim. Cemal sanırsam A F K. Ee, uyuyamıyor o yüzden. İletişime geçemiyorum çocukla. O yüzden gece gece keseceğim. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle e, nereden kesmeye başlasak? Arkadan bir yerden keselim. Şöyle görüntüsünü bozmak istemiyorum. Çünkü çok gizli saklı duruyor. Çok güzel oluyor. Şöyle abi. Selam velet. Ya abi neredesin? Anam velet. Lan. Lan geberin lan, hoştum lan buradan. Hayır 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 hayır. Saldır kız. Ha ha hayır. Hayır abi hayır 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 hayır. Şansıma tüküreyim emi. Lan siz gidin saldırın ona. Hayda. Hayır ananam. Öf. Gerizekalı hayvan ya. Gerizekalı zombi ya. Şimdi sen gel benim eşyaları bul abi.
Aha, sen uyuyana kadar ben geberdim. Şimdi eşyalarımı arayacağım bir saat. O zaman ben bulayım geleyim arkadaşlar. Ah, arkadaşlar buldum. Nereye kayboldu bu, bu zombiler gene? Lan oğlum bak git. Bir git lan. Her şeyim full değil. Ha bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, şöyle ben e, Fate, Faithful e, Texture Pack'i aldım abi. Kullanıyorum, gayet güzel. De şunları öldüreyim. Yanıyorum. Yanıyorum aga. Ya abi gidin ya. Çok şükür. Şu iskeletler ol olmasa ben alacağım gideceğim ya. Şöyle. Hı. O zaman arkadaşlar ben bayağı bir odun kasıp geleyim. Abi geri geldim. Gittim kastım şöyle bir tane. Ee, şuralardan bir aha, şu ağaç. Şu ağacı kestim gittim. Geri geldim. Burada A F K kaldım. Kovuldum. Ee, geri girdim. Şimdi abi hemen şunları şey yapalım. Şöyle. Güzel. Hmm. Şöyle alayım. Benim aklımdan geçenler abi e, ne biliyor musunuz? Şöyle şunların üstüne <clears throat> torpakları koyacağız. Torpak. E, torpakları koyunca bir e, beş blokluk bir torpak e, şey yapacağız. Ya ben, ben anlatamadım, siz görürsünüz zaten. O zaman şöyle bir yarısını bitireyim falan geleyim. Abi geri geldim. Şöyle. Hatta başlayalım şöyle build'ımı. Aa, bu kadar da büyük olmasın be. Şöylesi iyi.
Bir dakika. Abi <laughs> arkada radyo bir saat açık. Gittim kapattım geldim. Şöyle abi. Tamam. Şuraları ben kaplayayım geleyim öyle arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Şöyle ben kapladım burayı. Yani pek de başka yapacak bir şey yok. O yüzden hızlıca toprakları ekmeye başlayalım. Şöyle. Benim aklımdan geçen buydu. Yani. Şöyle şurayı yaptık mı tamamdır. Bir dakika. Şöyle tamam. O zaman arkadaşlar bölümün sonuna yavaş yavaş gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalım hoşunuza gittiyse abone olmayı ve kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.